Efendim bu arada öğretmenlerin e-nabız uygulamasından aşı randevularını almaya başladığı söyleniyor. Bir bakın derim. Yani orada da bu tarihe ulaşabilen var, ulaşamayan var galiba. Ama bir bakılmasında da fayda var. Bu arada tabii yani bu okulların açılması ile ilgili kararlılık mesajı bir şekilde insanlarda kuşku uyandırıyor. Bir şekilde. Çünkü geçen yazkı gibi öyle bir tarihe denk geldi ki özel okulların tam kayıt dönemi şimdi. Dolayısıyla bu kararlılık bununla ilgili mi diye bir yandan düşünen ve eleştiren insanlar da var. Eğitim başından beri bu salgının yeterince Türkiye'de kafa yorulan bir konu değil. Umarız gerekli tedbirler alınır, öğretmenler aşılanır, okul personelleri aşılanabilir, hazırlıklar tamamlanır ve artık eğitimde vakit kaybetmeyiz güvenli bir biçimde umarız. Şimdi Amerika'ya gideceğiz. Amerika'da bir yemin töreni var. Biden dönemi başlıyor. Bakalım neler oluyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump dönemi bitti, Biden dönemi başladı. Dünya kongre işgali sonrası tarihi yemin törenine kilitlendi. Trump gider ayak yeniden dönebileceğini ima etti.
We love you. We will be back in some form.
Başkent Washington son 2 haftadır tarihinin en gergin günlerine tanıklık etti. 25 bin ulusal muhafız olası bir iç tehdide karşı alarma geçti. Muhafızlar karada ve suda devriye gezdi. Tören alanı çevresinde kuş uçurtmadı. Güvenlik taramasına takılan aşırı sağ bağlantılı 12 muhafız görevden alındı. Joe Biden yaşadığı Delaware eyaletinden ayrılırken duygusaldı. Veda konuşmasında kaybettiği oğlunu anarken gözyaşlarını tutamadı.
Ladies and gentlemen, I only have one regret. He's not here because we should be introducing him as president. But
Biden daha sonra ailesiyle birlikte uçakla Washington'a geçti. Başkan yardımcısı Kamala Harris'le salgında hayatını kaybeden 400 bin Amerikalı için düzenlenen anma törenine katıldı. Donald Trump ise son saatlerinde imalı bir veda mesajı yayınladı. Yeni yönetime başarı dileyen Trump yeni bir siyasi hareketin sinyalini verdi.
I want you to know that the movement we started is only just beginning.
Amerikan medyası Trump'ın yeni parti kuracağını, adının da vatansever olduğunu öne sürdü. Trump görevden ayrılmadan önce 73 kişi için af kararı çıkarttı. Af çıkartılanlar arasında dolandırıcılıkla suçlanan eski başdanışmanı Steve Bannon da yer aldı. Joe Biden'ın yemin törenine katılmayacak olan Trump, Beyaz Saray'dan kırmızı halıyla uğurlandı. Trump çifti 4 yıl yaşadıkları Beyaz Saray'dan el ele tutuşarak ayrıldı.
Donald ve Melania Trump helikopterle Andrews askeri üssüne geçti. Trump buradaki son konuşmasında hizmetlerini sıraladı. Salgın olmasaydı ekonomide istenen rakamlara ulaşacaklarını savundu. Ardından da hala pes etmediğini ima eden o cümleyi kurdu.
We love you. We will be back in some form.
Trump çifti yeni hayatlarına merhaba derken gözler yemin ederek göreve başlayacak Biden'a çevrildi. Yeni başkanın Dışişleri Bakanı adayı Antony Blinken da daha koltuğa oturmadan Ankara'ya S-400 mesajı verdi. Blinken, Türkiye'den sözde stratejik ortak olarak bahsetti. Rusya ile birlikte hareket eden Türkiye'ye yeni yaptırımlar değerlendirilmeli dedi.